Ayırıp da bize getirebiliyorlar.
Gerçekten buraya ciddi bir emek verilmiş. Tabii biz yani yaşanılan olayın hiçbir affı yok. Ee, birkaç kendini bilmezin yapmış olduğu şey bu kadar emeğe tabii ki mal edilmemeli. Ee, ama burada tabii ciddi bir e, çalışma var. Çok kirli bilgiler de döndüğü için o da işte kaosa neden olabiliyor. Ee, burada gerçekten gönülden hareket eden hayvansever e, kardeşlerimiz var.
Tuğba Hanım çok pardon.
E, onlara da tabii yani e, kurunun yanında yaş yanmaması gerekir. E, onlar da çok üzgün, ben bunu gördüm. Hayvanseverlere de buradan sesleniyorum. Hayvanları alıyorsunuz, ondan sonra da bırakıyorsunuz sokağa. Yani burada kim gerçek hayvansever işte o da tartışılır. Çok şeyin değişmesi lazım diye düşünüyorum. İnsanın kendi içinde bazı şeylerin değişmesi lazım ama burada e, çocuklar e, gördüğüm kadarıyla en iyi şekilde e, korunmaya çalışılıyor. E, ama işte o görüntüler çok korkunçtu. Onun asla affedilir bir yanı yok. Buradaki arkadaşlar da zaten e, aynı şeyi dile getiriyorlar. İşte bakın bu numarayı arıyorsunuz. Hayvan acil yardım aracı Can Bulan. İsmini de vallahi güzel koymuşsunuz.